Tekrar merhaba. Ee, videomuzun ikinci bölümü için İbrahim Bey ile şimdi Manisa'dan e, Bornova yönüne doğru gidiyoruz. İzmir'de bugün öğleden sonra dört gibi e, iş çıkışı inanılmaz bir yağmur vardı. Her yerde e, sel, göllenme ve çok e, trafik vardı. Trafikten kaçmak için Bornova'dan Manisa'ya geldik. Bir şeyler atıştırdık, sohbet ettik. Şimdi tekrar dönüyoruz ve benim e, kalan sorularımı şimdi İbrahim Bey'e soracağım. Ee, sağ olsun yılmadan cevap veriyor. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ee, İbrahim Bey, e, çok başıma geliyor. Ee, şey, özellikle şehir içinde e, bir, e, bir örneğin işten dönüyorum, eve geliyorum. E, tam otoparka giriyorum, elektrikli modda park edeceğim, çıkacağım ama benzinli motor çalışıyor. O takdirde benzinli motor çalışırsa ben arabayı durdurmuyorum. E, benzinli motorun bataryayı şarj etmesine izin veriyorum. E, beklemem doğru mu? Kapatıp çıksam bir zararı var mı? Ne önerirsiniz?
Şimdi tabii e, beklemeniz doğru. E, yani siz e, park etmeye dönük bir e, eyleme geçtiğinizde zaten araç devamlı monitör ediliyor. E, bataryanın şarj e, durumu.
Hı hı. Hı hı.
Eğer o S O C, State of Charge, bataryanın şarj durumu yüzde otuzlar seviyesinde ise onu bir konfirmasyon için e, ve bırakacağınız için aracı park edeceğiniz için konfirmasyon etmek için e, ne yapıyor?
Evet.
Benzinli motoru devreye sokuyor ve o konfirmasyonu sonlandırıyor ve teyit ediyor.
Hı hı.
Sonra da zaten kısa bir süre sonra benzinli motor devre dışı kalıyor otomatikman.
Evet.
Böyle yapmak e, fayda sağlar. Tabii ki çok acil bir şey varsa, acil bir durum varsa tabii ki kapatıp da çıkabilirsiniz, e, terk edebilirsiniz.
Kapatıp terk edebiliriz. Aslında e, çok değil, otuz kırk saniye arasında sürüyor. Ben bir kontrol etmiştim beklerken e, ve e, benzin tükettiği için menzile baktım, ne kadar e, acaba menzilde azalma yapar diye.
Doğrudur. Evet.
Sadece iki kilometrelik bir menzil azalmasına yol açıyor. Ama ben inanıyorum ki hani batarya sağlığı için beklemekte sanırım fayda var ki biz bunu uzun süre kullanalım.
Aynen, o barlar var zaten, görüyor e, sürücülerde.
Evet. Evet.
O barların o diyelim ki ikinci, üçüncü, üçüncü bandında, üçüncü, üçüncü bandı dolmak üzere.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada onu doldurup bir finishlemesi lazım, bitirilmesi lazım ve teyit etmesi lazım bir konfirmasyon.
Hı hı.
Dolayısıyla onu yaptıktan sonra otomatikman e, benzinli motor devre dışı kalıyor.
Ha, evet, teşekkür ederim. Ee, mesela ileride e, bu batarya teknolojisindeki gelişmelere e, bağlı olarak biz bu aracın e, bataryasını değiştirmek istediğimizde daha kapasitesi yüksek e, bir batarya paketiyle değiştirebilir miyiz acaba ki bu bize daha uzun kilometre menzil versin elektrikle?
Yani e, olabilir. E, bu tür zaten önümüzdeki süreçte e, bu lityum iyonla devam ediyor şu anda.
Hı hı.
Belki önümüzdeki süreçte başka materyaller, malzemeler devreye gir- girecek.
Materyal.
O tür e, durumlarda e, mesela belirli bir seviye kullanılmış, on yıl kullanılmış bir e, araçta bir batarya ihtiyacı doğabilir mi?
Hı hı. Hı.
Doğabilir. O gibi durumda e, e, aracın diğer e, elektrikli sistemleriyle uyumlu.
Evet.
Ne demek bu? Batarya, bataryadan sonra bir elektrik güç aktarım sistemi var, tesisatı var, bir dönüştürücüsü var, invertör, konvertör, elektrik motorları ve transmisyon var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu güncellemeyi, bu komponentleri bu batarya güncellemesiyle beraber paralel e, bir güncelleme yapılarak bu tür dönüşümler e, çok rahat yapılabilir.
Hı hı. Aa, bu çok güzel. Ee, ileride belki e, daha e, yüksek bir kapasiteli bataryaya sahip olabiliriz. Peki plug-in hibrite çevrilebilir mi bu şekilde?
Evet. Şimdi plug-in'le çevrilebilir e, e, belki teorik olarak ama pratikte şöyle bir e, sıkıntı ortaya çıkabilir. Bu e, plug-in hibritlerde bataryanın ağırlığı e, yani hacmi aracın genellikle taban kısmına yayılmış vaziyette.
Hı hı. Daha. Hı hı hı.
Şimdi biz böyle bir aracı, yani normal hibrit olan bir aracı plug-in'e çevirmeye kalktığımızda bir defa aracın ağırlıksal e, değişimine e, göz önünde bulundurmamız lazım.
Hı hı.
Bu belki tekrar aracın regüle edilmesine kadar e, götürebilir.
Anladım. Hı.
O biraz daha e, evet biraz daha e, hem maliyetli hem de mühendislik hesaplarının disiplinlerinin tekrar uygulanarak aracın üzerinde bir e, tespit ve uygulama yapılmasını gerektiriyor.
Yani biraz zahmetli galiba bu iş. Hı hı.
Bu biraz da zor bir olay ama yapılamayacak bir şey değil tabii ki.
Zor. Anladım. Hani belki ileride e, nasıl pil teknolojisi sürekli gelişme halinde. E, belki bunun çözümü de bulunabilir. Ne bileyim L P G simidi hani bagaja takılıyor ya, belki ileride de bir batarya paketi bagajda yer alabilir ekstra bu var olan bataryanın haricinde ve plug-in'e çevrilebilir diye düşündüm.
Evet. Evet, olmayacak bir şey değil.
Evet.
Dediğiniz gibi tabanda veya bagajda aracın e, yapısı, body'si, gövdesi önemli e, burada.
Hı hı.
Bu tür şeylere imkan verdiği e, sürece bu tür dönüşüm tadilat projeleriyle bunlar yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir.
Anladım. Ee, bu bilgiler güzel. Ee, bayağı da sizin sayenizde e, bilgilerimizi zenginleştirdik. Ee, benim aklıma bir de şey geliyor. Bir e, hani tanımıyorum ama e, çokça e, birbirimizin videolarını seyrediyoruz, yorumlarda karşılaşıyoruz. Bir arkadaşımız var, mühendis.
O e, çok ilgili ve teknik bilgisi yüksek. E, bu modüller arasında bir dengeleme yazılımı e, olup olmadığını, bir sistem var mı onu merak ediyordu. Öyle bir şey yazmıştı yanlış. Yani yanlış sormuş olabilirim ama siz muhtemelen anladınız. Modül değişikliğinde galiba.
Evet, evet.
Modül değişirse şimdi var olanlar belki düşük kapasite ama yeni taktığımız yüksek kapasite.
Evet.
Hani bu bir dengeleme yazılımıyla e, düzenlenebiliyor mu?
Evet. Tabii ki doğru, güzel bir e, soru. Ayrıyeten arkadaşımıza da teşekkür ederiz sorusundan e, dolayı.
Hı hı.
Şimdi e, tabii ki e, hibrit bataryanın içerisinde e, onlarca modül var veya onlarca blok var.
Hı hı. Hı hı.
E, iki modül bir bloka karşılık geliyor.
Hı hı.
Mesela bu araçta yirmi sekiz tane e, blok var.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla bütün bunların arasındaki o voltaj seviyesi sürekli olarak bataryanın E C U'su tarafından gözetleniyor, takip ediliyor, gözleniyor.
Hı hı.
Ve bunların arasında zaten birbirlerinin arasında veya min max e, tümünün arasında sıfır nokta üç volttan daha fazla bir voltaj farkını yakalarsa zaten aküyle ilgili bir uyarı mesajı göstergemizde çıkıyor, sürücüyü uyarıyor.
Evet. Hı hı.
Tabii ki takip ediliyor e, bunlar.
Hı hı.
Yani tüm bataryanın içerisindeki modüllerin sahip oldukları voltajı batarya E C U'su tarafından sürekli kontrol ediliyor ve dengelenmeye çalışılıyor.
Ha, anladım. Yani öyle bir sistem var.
E, bu var, var.
Çok güzel. Çok güzel. Evet.
Bu, bu, bu şekilde bunu şey yapalım. E, diğer yandan tabii ki e, belirli bir ömre sahip aküde belirli modüllerin değiştirilmesi gerekebilir mi? Gerekebilir.
Hı hı.
İşte çıkarttık oradan iki tane modülü veya dört tane e, modülü e, değiştirdik. Tabii bunlar yeni e, ve diğerleri işte sekiz yıllık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunların arasındaki dengeyi nasıl sağlayacağız? Bir dengesizlik ortaya çıkabilir mi diye çok doğru bir soru.
Hı hı.
Evet, normalde çıkabilir, çıkar zaten. Bu da normal.
Evet. Hı hı.
Birisi sekiz yıllık kullanılmış, şarj deşarja maruz kalmış. Birisi ise yeni sıfır bir parça.
Evet.
O zaman biz ne yapıyoruz? Özellikle bu akü onarımına, akü teknolojisine yatkın işlem yapan mühendis veya teknisyen arkadaşlar bu akü paketlerini, bloklarını, modüllerini e, topladığı zaman, toplamadan önce veya topladığı zaman bütün o modüllerin eşit şarjda olması için bizim equalize şarj diyoruz biz buna, dengeleme şarjı diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tüm tek tek modüllerin veya blokların e, bir şarjı aynı seviyeye getirmek için aynı seviyede tutup ondan sonra akü toplanıp aşağı yukarı hepsi aynı seviyeye getirilip akünün e, tekrar paket halinde enerji vermesi elektrik motorlarına sağlanmış oluyor.
Hı hı. Tekrar paket hali. Ha. Ya bunu çok sevindim. Ee, bu bilgi iyi oldu. Benim için de ekstra bir detay. Peki e, mesela yirmi sekiz çift e, mod, e, şey var değil mi? Modül var.
Evet.
E, ikisi bir blok yapıyor dediniz. Peki e, bizim e, lityum iyon bataryada, nikel metal hidritte de öyle bir fanımız var soğutma işi için.
Evet.
E, güz-, e, bayağı da hacimli bir fana benziyor benim gördüğüm kadarıyla. E, peki mesela bu modüller ısınıyor şarj deşarj sırasında ve bu fan tarafından da havayla soğutuluyor. Peki ben sizin e, atölyenizde e, ömrünü tamamlamış modüller gördüm.
Aküler,
E, evet ve hücre, e, bazı hücrelerin e, yerlerinde e, dışarıdan deformasyon, siyah renk değişimi falan vardı.
deformasyonlar.
E, en çok ısınan modüller bu batarya paketinin içinde nerede yer alıyor acaba?
Şimdi e, genel olarak tabii ki e, bu o, aküyü bir şöyle aşağı yukarı bir metreye işte otuz kırk santim e, boyunda e, eninde olduğunu düşünürsek e, bu e, akünün e, orta noktalı, yani orta noktalarında, orta bölgesinde yer alan modüllerin tabii ki sıcaklığa maruz kalması ve o sıcaklığını boşaltması, soğuması kenarlara doğru, kenarlarda olan bloklara karşı daha dezavantajlı diyelim, dezavantajlı diyelim.
Hı hı. Hı hı. Dezavantajlı. Evet.
Bunun da karşılığı olarak zaten ben de akü arızacılığı yapan birisi olarak merkezcil bloklarda veya modüllerde arızalı e, modüllere ben daha fazla rastlıyorum.
Hı hı.
Ne demek bu? İşte e, yirmi sekiz tane modül varsa veya on dört blok varsa burada altıncı yedinci e, e, şeylerde, bloklarda daha fazla e, arıza kodu okuduğumda test cihazıyla e, bu, bu modüllerde e, bize daha çok arızaya dönük bilgiler e, ortaya çıkarıyor.
Hı. Hı hı. Anladım. Anladım. Kenarlara yerleşmiş e, modüller e, soğutmadan daha etkin yararlanırken ortadakiler daha az yararlandığı için daha çok arıza veren modüller orta bölgelerdekiler oluyor diyorsunuz.
Evet, evet.
altı yedi gibi.
Genelde karşılaştığımız durum bu.
Evet, peki bu direncin yüksekliğiyle, iç direncin yüksekliğiyle ilgili bir şey var mı? Yani hepsinde aynı mı?
E, tabii ki hepsinde aynı.
Kenarlar ve orta.
Biz onları da yine test cihazlarıyla bizzat görebiliyoruz data list, veri listesinden.
Hı
Çok düşük bir iç direnci var.
hı hı.
Ama tabii ki zaman içerisinde bu o, e, Artık kapasitesini yavaş yavaş azaltan bloklarda veya modüllerde iç direncin de yükselmeye başladığını gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
Sıcaklık faktörü bu tür bataryalarda, elektronik devrelerde temel parametrelerden bir tanesi burada da karşımıza çıkıyor.
Anladım. Valla e, İbrahim Bey çok teşekkür ederim ya.
Ben de teşekkür ederim.
Yani e, çok yararlı oldu. Ben sorularımın hemen hemen hepsini sordum. E, aslında e, Toyota'nın hani e, Yaris Cross, C H R, Corolla Cross gibi değişik ebatlarda S U V'leri var. Bilmiyorum.
RAV dört var, onu unutmayalım.
RAV dört o çok büyük ve çok pahalı olduğu için biz onu zaten Türk insanı direkt farklı sınıf hani e, Camry gibi veya Lexus'un en lüks şeyi gibi görüyoruz. Hani hiç gündemimizde geçmiyor RAV dört. Ama e, benim yurt dışından e, izleyicilerim var sağ olsunlar. Hep yorumlarda buluşuyoruz onlarla, izliyorlar, yorum yapıyorlar. Mesela yurt dışında da RAV dört çok kullanılıyor.
Evet.
Sanırım e, oralarda Ö T V olmadığı için rahatlıkla ulaşabiliyorlar ama bizim ülkemizde e, hani bizim için çok zor e, bir RAV dört. Çünkü e, sanırım iki bin beş yüz C C'lik bir benzinli motoru var, hibrit, düşük yakıyor ama e, çok da güzel şekli şemali var.
Evet.
Ama e, yani ulaşmak çok zor diye düşünüyorum.
Evet, fiyatlar biraz belki e, Türkiye şartlarında yüksek e, düşüyor olabilir. Ama ne bileyim hacimli bir araç e, almak isteyen, ne bileyim evcil hayvan e, besleyen e, aileler için, kişiler için bence uygun olabilir e, diye e, düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki e, fiyatı da, e, da bir bakmakta, e, rakipleriyle karşılaştırmakta fayda var.
Evet.
Bir de konuşurken siz e, demiştiniz akünün işte e, soğumasıyla ilgili, soğutulmasıyla ilgili.
Hı hı.
Genelde hibrit araçlarda karşılaştığımız durum o soğutma sistemiyle ilgili bataryanın havayla soğutma var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir fanı var, güçlü bir fanı var. Hatta bu fanın e, farklı hızları var. altı kademede çalışan fanlar var hibrit araçlarda.
Hı hı. Hı hı.
Bu fan hızı akünün üzerine doğru e, soğuk havayı e, püskürterek e, e, akünün üzerindeki, e, akünün içindeki, etrafındaki modüllerin üzerindeki e, ne yapıyor? Sıcaklığı da alıyor ve o güçle beraber, fan hızıyla beraber ne yapıyor? E, arka çamurluk bölgesinden dışarıya, atmosfere atıyor.
Hı hı.
Fanın kapasitesi bunun için yeterli.
An
Bazen ekstra bir fan koyalım vesaire gibi düşünceler de olabiliyor arkadaşlarda. E, ona da gerek yok.
evet. Yani
Çünkü zaten tek fan e, hızı ve değişik kademelerde çalışarak o havayı bir noktadan akünün diğer tarafındaki noktaya e, atabiliyor, çıkartabiliyor.
Anladım. Yani e, bizim e, bataryada oluşan ısıyı dağıtmak için ekstra bir çaba göstermemize gerek yok, değil mi?
Gerek.
Yani zaten doğal bir süreci var. E, evet.
Doğal bir akışı var orada. Onun üzerinden akıp diğer e, kanaldan da e, nozuldan da dışarıya e, sıcak havayı tahliye ediliyor.
Sıcak hava tahliye ediliyor. E, altı hı- değişik hız var dediniz.
Evet.
Ben mesela fanın altı değişik üfleme, çalışma, soğutma e, seviyesi var.
Fanda.
E, peki ben mesela arabaya bindim, çalıştırdım. Haliyle ilk başlangıçta batarya soğuktur. E, şarj deşarj henüz olmadığı için.
Evet.
Elektrikle yol alıyorum, e, deşarj oluyor. Sonra benzinli motor devreye giriyor ve şarj olmaya başlıyor. E, o zaman daha henüz ısınmamışken fan e, ya hiç çalışmıyor başlangıçta ya düşük hızla çalışıyor.
Evet, çalışmıyor.
Yani oluşan ısının şiddeti mi fanın e, hız e, ayarını belirliyor?
Aynen öyle. E, orada bir e, yine e, şeyin akünün fanının kontrol edilmesini sağlayan bir ünite var.
Hı hı.
Elektronik devre var.
Hı hı.
Akünün üzerinde, modüllerin üzerinde sıcaklık sensörleri var.
Hı hı.
Buradan bu input'u alıyor, bu girdiği alıyor, sıcaklık bilgisini alıyor ve fanın hızını da ona göre ne yapıyor?
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kademede arttırıp azaltabiliyor.
Çok güzel. Ha.
Soğuksa zaten geçen şeyde de görüşmede de yaptık bunun çalışmasını.
Hı hı.
Dedik ki akünün, akülerin genelde hem elektrikli hem e, hibrit araçların akülerinin çalışma sıcaklığı en verimli veya optimal diyeceğimiz on ile otuz beş derece arasında.
Hı hı. Hı hı.
Burada tuttuğu, burada kaldığı sürece e, fan da ona göre tepki veriyor, yönetiliyor.
Hı hı.
Eğer bu sıcaklıkların e, şeyindeyse, e, alt limitlerindeyse fan belki hiç çalışmıyor veya birinci kademede çalışıyor, düşük seviyede e, çalışabiliyor.
Hı. Çok güzel. Anladım. Çok sağ olun. Peki e, şimdi sizinle e, yaklaşık yarım saatte Bornova'dan Manisa'ya gittik. E, Daha kısa sürede de geri döndük, yirmi dakika. E, Ben e, bu aracı, hibrit aracı e, size göre nasıl kullanıyorum? Alışmış mıyım? Dikkatinizi çeken bir ol- e, yani yanlış bir davranışım, bir şeyim oldu mu? Ne yorum, nasıl yorumlarsınız?
Evet, e, sağ olun. E, ben de tabii e, sürüş yaparken e, hem yol güzergahını gözlemledim hem de sizin davranışlarınızı gözlemledim. Siz adeta hibrit bir araçla böyle akuple olmuşsunuz. Bir birlik, bir bir eş, biz bir evlendirme deriz, eşleşme deriz. Eşleşmişsiniz adeta.
Evet.
O beni çok mutlu etti. Sizin gibi sürücülerin olması, yani aracı tanıması, araçla ilgili teknik bilgileri araştırması, sorgulaması ve ondan sonra ki eylemlerinde de sürüşlerinde de bunları uygulaması beni çok memnun etti. Özellikle hem gidişte hem de dönüşte, yokuş aşağı inişlerde B, brake, motor kompresyonundan faydalanma olsun.
E, gerekse direksiyona tutuş şekliniz e, olsun, hızlanmalar, yavaşlamalar e, noktasında gayet dikkatli bir sürüş e, yaptınız. Belki birlikteyiz diye mi öyle oldu diyeceğim ama yok, genel sürüşünüz öyle gibi geliyor e, bana da.
Yok, benim benim evet yani e, eskiden beri böyle ve sağ olun, teşekkür ederim.
E, evet, çok güzel. E, yani sizin arabanız eskimez e, <laughs> hocam. Yani eskimez. E, gerçekten ben açıkçası yani bu tür sürücüleri bulmak da zor.
Evet.
E, bazen e, araçları üzen, araçları sıkıntıya e, sokan tarzda sürüş yapan sürücüleri de görüyoruz açıkçası.
Hı hı.
Veya bilinçsizce kullanılan bazı fonksiyonlar var aracın e, üzerinde.
Mutlaka vardır. Hı hı.
O da tabii e, motora, şanzımana, aracın genel komponentlerine, parçalarına zarar da verebilir kısa, orta, uzun vadede.
Doğru söylüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim ben de e, bu tür eleştiriye açık olduğunuzu da e, gösterdiniz.
Sağ olun. Yo, açığımdır. Yani şey değil.
E, çok güzel.
E, mesela bazen e, benim izleyicilerim e, ya ben bilinçli, çok bilinçli insanlar olduklarını düşünüyorum.
Çok memnun oldum.
E, yaklaşık yani yedi bin altı yüz abone oldu ve çok güzel yorumlar genellikle yapıyorlar. E, ya e, faydalandıklarını söylüyorlar ya da düzeltici, önleyici e, bir takım mesajlarda e, bulunuyorlar, yazıyorlar. Ben de e, açıkçası bu karşılıklı etkileşimden çok şey öğreniyorum. E, ben çok kolay e, alıştım bu araca.
Çok güzel.
Yani çok benimsedim. E, zaten benim önceki araçlarımda da genellikle e, yumuşak kullanırım ben araçları. E, düzgün zamanında kilometresi veya e, süresi geldiğinde bakıma e, götürürüm. E, çok orasıyla burasıyla oynamam. Ha, yıkarım, kendim yıkarım, kendim temizlerim, kontrol ederim. E, değer veririm. E, çünkü kolaylıkla alınmıyor İbrahim Bey. E, çok zaman, çok emek verilerek bir araç alınabiliyor. Ki ben bunu e, alabilmek için bu aracı üç ay dolaştım, üç ay bekledim. E, artık e, hani nalet olsun herhangi bir otomatik vitesli, benzinli C segment bir sedan alayım geçeyim derken bu araçla karşılaştım ve bana çok memnun oldum. Hani alış sürecimi e, aldıktan sonra hangi koşullarda aldığımı videolara çektim, anlattım arkadaşlarıma. E, ve e, hakikaten de e, tam bana göreymiş bu araba. Hani E C V T şanzıman, vites geçişi olmayan tek e, kademeli, e, hiçbir böyle sanki oyuncak araba kullanıyormuşsunuz gibi.
Evet.
Ben düz vitesli, babamın düz vites bir e, iki bin on dokuz Renault Megane'ı var. E, Joy paket. Arada kullanıyorum, onu da kullanıyorum. E, mesela onu kullandıktan sonra buna geçince ya bu arabayı kullanmak ne kadar kolaymış diyorum yani.
Şimdi zaten e, şöyle söyleyeyim. E, mühendisliğin işi e, esasen e, tüketicinin ihtiyaçlarını belirlemek ve onu karşılamak.
Hı hı. Evet.
Yani kısaca mühendislik nedir dediğinizde böyle birkaç e, kelimeyle ifade edebiliriz. Yani ihtiyaçları belirlemek ve bunlarla ilgili çalışma ve nihai ürün sunmak.
Hı hı. Hı hı.
E, ki Toyota e, uzun yıllardan beri bunu yapıyor ve iyi mühendislik yapan firmalardan birisidir.
Hı hı.
Ve sürücünün işini kolaylaştıran, e, ihtiyacını gören, ihtiyacını kolaylaştıran, sürüşünü kolaylaştıran bir ürün sunmuş, sunmakta.
Evet, evet.
Dolayısıyla o da bir, ben de uzun yıllar Toyota'da çalışmış birisi olarak bu hep bana mutluluk vermiştir.
Hı hı.
Sizde de onu gördüm ben. Yani işinizi, sürüşünüzü kolaylaştırmış, e, hayatınızı kolaylaştırmış.
Evet. Kesinlikle.
E, Dolayısıyla o da bu da mutluluk verici bir şey.
Evet.
Bir de ben şunun altını çizmek istiyorum. E, Şimdi sizin gibi eğitici, bilgilendirici e, yönde hareket eden insanlarla ben de olmak istiyorum.
Hı hı.
Yani burada bulunmamızın bir amacı da bu.
Hı hı. Evet.
E, doğru bilgilendirmek, e, doğru belki daha sonra ürünlerle e, müşterilere e, bu, buluşturmak, e, insanları buluşturmak amacımız e, bu.
Hı hı.
E, bir nebze onlara fayda sağlayabiliyorsak, e, siz zaten uzun süreden beri ciddi faydalar sağlamışsınız bu, bu noktada.
Çok güzel. Elimden geldiğince.
Biz son birkaç noktada devreye e, girdik.
Evet.
E, ben de açıkçası devamını e, istiyorum, bekliyorum e, sizden.
<laughs> Sağ ol.
E, diğer şeylerde de çok faydalı çünkü bu tür şeyler hemen her yerde yazılan çizilen şeyler değil.
Hı hı.
Bir de bazı şeyler yazılsa da böyle okuduğunuz zaman tam karşılık bulmayabiliyor. Bu tür test sürüşleriyle, bu tür birebir de e, yüz yüze e, uygulamalarla e, sonuçta otomobil severleri, Toyota severleri e, ne bileyim bilgilendirebiliyorsak, bir takım kafalarında var olan soru işaretlerini e, bir nebze çözebiliyorsak ne mutlu bize diyelim.
Evet. E, Kesinlikle ben e, faydalı olacağına inanıyorum. Zaten şimdi e, ben videoyu YouTube'a yükleyince göreceksiniz, patır patır e, şeyler gelecek, yorumlar gelecek. Çünkü e, dediğim gibi yani kendini bilen, e, genel olarak e, kültür düzeyi yüksek bir kitle bence. Yani gerçekten Toyota e, hani sadece Corolla için söylemeyeyim ama e, farklı bir e, sahip kitlesine sahip. Ben ben öyle olduğunu düşünüyorum. Genellikle ılımlı aile babası, öyle söyleyeyim size. Hani bir aile sahibi insanlar, e, belli bir düzeyi var, işi gücü var, belli bir standardı var ve e, aracından da genellikle memnunlar. Fakat şöyle kiralık araç olarak kullanan insanlar e, belki çok tatmin etmiyor olabilir. Yani onlar biraz daha sert kullanıyorlar. E,
Belki kullanım amacı biraz daha farklı da olabilir.
evet, farklı. Ee, Benim için bu çok güvenli, çok e, ekonomik, e, rahat. Mesela bakın işte genellikle şehir içinde böyle e, bu hızlarda, bu trafiklerde gidiyoruz ve şu an hiç ses yok araçta. Bu beni çok mutlu ediyor mesela.
İbrahim Bey, e, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. E, hem bana hem beni izleyen, takip eden e, insanlara çok faydalı oldunuz. İnşallah sonra yine yaparız, değil mi? Benden bıkmazsınız.
Yok yok, şey yok.
<laughs>
Yani biz de bizim de şeyimiz, yani amacımız insanlara faydalı olmak. Ben de zaten sizde onu gördüğüm için dedim ki tamam hocam yapalım böyle bir şey, bilgilendirelim diye.
Teşekkür ederim ya. Evet evet biliyorum. Sağ olun. Hiç reddetmediniz. Çok teşekkür ederim.
Amacımız onun dışında bir şey değil. İnsanlara faydalı olalım. Bir de biz bu markayı seviyoruz. Ben bu markayı seven birisiyim ve uzun yıllar bu markada çalışmış bir birisi olarak insanlara da, kullanıcılara da, sürücülere de bu, bu noktada bilgi vermek, o da bizi mutlu ediyor açıkçası.
Evet. Siz çok yirmi iki yıl çalışmışsınız, emek vermişsiniz. Ağzınıza sağlık.
Ben de geçen şeyde de videomuzda da söyledik. Faraday Motors kurucusuyum.
Evet.
Yaklaşık iki yıl olacak bu önümüzdeki Mart-Nisan döneminde elektrikli ve hibrit araçlar konusunda hizmet vermeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir mühendislik firması, mobilite çözümleri sunmaya çalışıyoruz insanlara.
Hı hı.
Dolayısıyla şeyde de sosyal medyada da hem Instagram'da hem Facebook'ta hem de LinkedIn'de benim sayfalarım var.
Evet. Sizi bulsunlar.
Sosyal medyadan ulaşabilirler.
<laughs> Evet.
Biz de yardımcı olmaya çalışırız.
Biliyorum, mutlaka biliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar iyi akşamlar. Herkese sevgiler, saygılar, kolaylıklar.